Grazie Başkan, sentiamo sempre molto vicino, siamo contenti.
Cumhurbaşkanım, yakınlığınızı her zaman duyuyoruz. Çok teşekkürler bütün desteğiniz için.
Aspettiamo la prossima partita.
Bir dahaki maçta da sizi bekliyoruz.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Avusturya maçının ön hazırlıklarını görelim. Ona göre de adımlarımızı atalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Şampiyonası'nda Çekya'yı 2-1 yenen ve grupta ikinci olarak son 16'ya kalan A Milli Futbol Takımı'nı telefonla arayarak kutladı. Maç sonu Teknik Direktör Vincenzo Montella ve oyunculardan Hakan Çalhanoğlu, Cenk Tosun ve Barış Alper Yılmaz'la konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, galibiyetten ötürü tebrik etti.
Kaptan burada efendim, Hakan.
Ben Hakan'ı tebrik ediyorum.
Burada efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi akşamlar. Güzel bir gol oldu.
Çok şükür. İyi misiniz?
Sıkıntıya girdiğimiz anda o sıkıntılardan golüyle kurtulduk.
Evet.
Evet, evet Sayın Cumhurbaşkanım, çok şükür.
Cenk.
Bütün takım arkadaşlarımın selamı var size. Evet.
Cenk de burada efendim. Cenk Tosun. Evet, Cenk.
Cenk'i de bir tebrik edelim.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok çok güzel bir gol oldu.
Çok teşekkür ederim.
Rahatlattın.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Desteğiniz çok değerli Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcı.
Amin, sağ olun.
Efendim Barış Alper Yılmaz maçın adamı seçildi. O da selam verecek.
Maşallah.
Sağ taraftan çok bindirdi efendim. <laughs> Buyurun.
Nasılsınız Cumhurbaşkanım, iyi misiniz?
Verdim efendim.
Geliyor mu sesim?
Barış, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun Cumhurbaşkanım.
Gerçekten sağ kanadı felç ettin.
Yok ya. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Takım olarak çok iyiydik ya. Aynen, en önemli şey kazanmaktı. Çok iyi bir mücadele verdik gerçekten saha içerisinde tüm takım arkadaşlarımızla birlikte.
Takımın 11'de 11 hepsini de tebrik ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bütün dayanışmanız, el ele verişiniz. Ama yediğimiz golde de hakem çok büyük haksızlık yaptı.
Kesinlikle, kesinlikle. En önemli şey son 16 tura kaldık. Artık bundan sonra devam edeceğiz İnşallah.
Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.